Evet, bugünkü videoda nasıl yaptığımı hepsini A'dan Z'ye göstereceğim. Bu Dodge 2014 model. Edirne'den, 2015 model Edirne'den geldi arkadaşlar. Bu Edirne'den gelme muhabbetini şunun için söylüyorum. Beylikdüzü'nden ya da Avcılar'dan yazıyorlar. Biz ya çok uzağız falan diyorlar. Sadece Edirne'den değil, Adıyaman'dan, Urfa'dan, Nevşehir'den gelenler de var. Bu da yani İstanbul içerisinde gelmekte zorlanan arkadaşlar için söylüyorum. Hız sabitleyici. Şimdi arabada bakın şu tesisatlar var. Şu otomatik vitesin vitese geçişini gösteriyor. Şu otomatik vitesin eşik geçişlerini sağlıyor. Şu da şurada. Bu
Hız sabitleyicinin soketi.
Şimdi bunu buradan alıyoruz. Eskiden biz bunu keserek yapıyorduk. Buradan kesiyorduk. Ekleme yapıp o şekilde yapıyorduk ama şimdi artık kesme yapmıyoruz. Orijinalinde olduğu gibi buraya ara kablosu takıyoruz. Ara kablosuyla birlikte çalıştırıyoruz. Ve bu işleri yaptığınız zaman vardı. Bunu hep birlikte kestikleri zaman kısa devre yaptırıp beyinden pinleri yaktıranlar da vardı. Hepsini aynı anda kestiğin zaman kısa devre yapar. Böyle insanlar da vardı. Şimdi bunu göstermek için burada tamamen tarif videosu çekeceğim. Orta konsolu söktüm. Orta konsolu söktüm. Daha önceki videolarımda var. Görebilirsiniz. Direksiyon sökeceğim. Buranın bağlantılarını da tek tek göstereceğim. Evet, şimdi direksiyonu sökeceğiz. Direksiyonu nasıl söküleceğini göstereyim. Bu arkada delik var. Bu arkadaki delikten böyle bir tornavidayla. Burada tırnak var. Tırnağı itiyoruz. Şuraya gel. Buradan çekiyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Korna çalsın. Çekinmenize gerek yok. Bakın çoğu şu kilidi de takmıyor. Bunu takarken, bunu tekrar arabaya takarken takılması gerekiyor. Şuradan kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra şöyle iki tarafından kastırarak ve çıkarıyoruz. Airbag. Sonra bunu çıkartıyoruz. Şurada tırnak var. Tırnağı bastırıyoruz. Ve çıkıyor. Sonra direksiyonu söküyoruz. Bunu düz bir şekilde buraya takıyoruz. Bunu yerine tak.
Buna kesinlikle abanmıyoruz. Abananlar var. Bu abanıldığı zaman airbag sargısını bozar. Bunu takarken şimdi aşağı inmiş olabilir. Tekrar yukarı çekiyoruz. Yerine böyle oturduktan sonra kilidini kilitliyoruz. Ve şuradaki tırnağı takıyoruz. Tamam. Şimdi şu aparat servislerde de bulunmuyor. Sadece bu orta konsolu satan çıkmacılarda konsolla birlikte oluyor. Biz bunu da geliştirdik. Bunu buraya takıyoruz. Bunu da düğmeye takıyoruz. Ve şimdi bilgisayardan aktif edeceğiz. Evet, hız sabitleyiciyi aktif ettik. Şöyle açalım. Hız regülatörü. Şimdi değiştiriyorum. Hız limitörü aktif oldu. Şimdi bu düğmeyi nasıl bağlayacağımızı göstereceğim. Bunları beyinden aktif ettik. Şu malzemeleri direksiyona bizden aldığınız zaman çevrenizde bulunan bir DT4All'la biz uzaktan bağlanır, ücretsiz açarız. Buradaki vidaları söküyoruz. Şurada tırnaklar var. Benim bir aparat şu. Burada tırnaklar var. Şu şekilde kastırıyoruz. Bu içinden çıkıyor. Ters takma olasılığınız yok. Bu düğmeyi buna takıyoruz. Şurada tırnak var. Şurada da tırnağın geldiği yer var. Bu şekilde tekrar yerine. Yerine ters takarsanız oturmaz. Fazla abanmadan sıkıyoruz. Plastik aksam. Bunlar tamamen 20 torkla sökülüyor. Bunun işi de bu kadar. Şimdi yerine takıyoruz. Kablo şimdi burada. Şimdi yerine takıyoruz. Ve şu soketi düğmeye takıyorum. Bu düğmeye takıyorum. Taktım. Yerine tam takmadan tekrar kontrol ediyorum. Sıkıntı yok.
Şu kanatları şöyle açın, şu alta girer. Sonra uğraşırsınız. Önce kapakları kapatıyoruz. Çünkü buraya vida takarken elimizden düşerse alta gider. Onu önlemek için kapakları kapatıyoruz. Ben matkap kullanacağım. Orijinal 3 torx. 3 torxla sıkacağım. Yani bozmayacak. Olması gerektiği gibi. Buradaki iki vidayı kapattık. Şunu kapatalım. Körüğün bu tırnakları çıkarsa hız sabitleyici takmaktan daha zordur. En az tırnaklar çabuk kırılıyor. Buna dikkat edin. Körüğü çıkartırken de aynı böyle çıkartıyorsunuz. Çıkartırsanız bu orta konsolu rahat çıkartırsınız. Şimdi arka vidalarını da takacağız. Arka vidalar da burada. Evet, bunun işi bitti. Sabitleyici işi bitti bunun. Konsolu da taktık. Hepsi takıldı. Bu arabada tweeter yok. Şimdi tweeter takacağız. Yerleri burası. Tesisatına bakacağız. Tesisatı var mı? Evet, orijinal tweeterlarımız. Müzik sesi bayağı bir fark edecek. Özellikle tizler. Burada. Diyorum bakın hız sabitleyici yandı. Evet, şimdi hız sabitleyicine gidiyoruz. Burada yeşil ışık yandı. 34 km hız. 2-2 artırıyorum. 38, 40, 42, 44. Böyle. Şimdi bu sıfıra bastım. Şurada kasis var. Gazdan devre dışı yaptı. Peki 30'a gelince devreye girer. 30'a geldi. Bunu R'ye bastım. Tekrar aktif etti.
Şöyle soralım.